Anlam ifade ediyor ve Türkiye'nin bu süreçteki rolünü nasıl açıklarsınız?
Muhakkak sizin de söylediğiniz gibi öncelikli olarak manevi destek e, hiç şüphesiz çok kritik. E, bizim başımızdan böyle bir süreç geçse Azerbaycan halkının bizi nasıl ki yalnız bırakmayacağına eminsek Türk halkı da e, kendileri birebir e, bu acıyı, bu süreci yaşıyormuşçasına bu süreci takip etti sizlerin de bildiği gibi. Hakikaten çok e, sadece medyamızda değil halk nezdinde de çok yoğun dikkat çektiğini, çok yakından gözlendiğini söylemek mümkün e, bu sürecin. E, Şuşa Zaferi bugün e, sadece medyada değil genel olarak halkın da gönlünde ön sıradaydı. E, hakikaten iki devlet tek millet olmanın e, nasıl bir şey olduğunu, vücut bulduğunu da aynı zamanda görmekteyiz. Öte taraftan sadece manevi tarafından değil, e, ciddi anlamda Türkiye'nin hem diplomatik anlamda hem askeri alanda e, hazır olduğunu söylemek suretiyle verdiği desteğin de altını çizmek gerekiyor. Türkiye'nin bu desteği özellikle e, Ermeni lobisinin güçlü olduğu yerlerde, güçlü olduğu ülkelerde e, yoğun tepki topladı. Özellikle sosyal medyayı takip ettiğinizde e, Ermenistan'ın e, kara propagandalarının hedefinde sadece Azerbaycan'ın değil aynı zamanda Türkiye'nin de olduğunu görmemiz mümkündü. Bunu yoğun bir şekilde takip etmekteydik. Öte taraftan Türkiye'nin e, askeri e, gücünü özellikle de e, silah kapasitesi bağlamında e, geliştirdiği askeri gücü de bir anlamda tekrar gözlenmiş oldu. E, Suriye ve Libya'dan sonra özellikle Azerbaycan'da kullanılan Türk İHA'ları ve SİHA'larının etkisi özellikle uluslararası alanda çok dikkat çekti, tekrar konuşuldu. Rusya konusuna gelince çok ufak birkaç değerlendirmede bulunmak isterim.
Lütfen.
E, bizde genel olarak algı e, Ermenistan'ın tabii ki de Rusya ile özel bir askeri e, işbirliği olması sebebiyle belki Libya ve Suriye'de yaşanan gelişmeler sebebiyle bu işin arkasında acaba Ermenistan'ı e, kapasitesi, askeri kapasitesi Azerbaycan'a kar, e, karşısında kağıt üzerinde dahi bu kadar belliyken kışkırtan Rusya mıdır diye sorulmuştu uzun süre. E, benim bu konuda şüphelerim vardı Betül Bozdağ'ın. E, bunu yazılarımda da dile getirmeye çalıştım. Nitekim bunun sonucunda biraz gördük zannediyorum. E, Paşinyan'ın e, bir batı yanlısı kadife devrim benzeri bir süreç sonrasında e, göreve gelmiş olması, e, Koçaryan gibi e, Rusya'ya yakın, Moskova'ya bağlı e, muhalif liderlerin, bugün itibariyle muhalif pozisyona düşen liderlerin yaşadıkları hapsedilmeleri, e, yeni dönemde çok fazla batıya yakın bir pozisyon izliyor olması e, Ermenistan'ın bir anlamda Paşinyan'ın Moskova tarafından, özellikle Putin tarafından cezalandırıldığını da göstermekte. Ee, Ermenistan için çok kritik bir konu bu. Ee, popülarite anlamında bir başbakanın, bir devlet başkanının bu kadar ağır bir hezimet yaşaması e, siyasi anlamda da hayatının sona ermesi, bir anlamda da intihar anlamına geliyor. Peki Paşinyan böyle bir sürece neden girdi? Yani askeri anlamda kapasitesi bu kadar eksikken neden bu maceraya çıktı? Neden bu tehlikeye kendini attı? Açıkçası cevaplanması gereken sorulardan bir tanesi bu. Türkiye'nin içinde bulunduğu hinterland'da e, çok ciddi jeopolitik oyunlar yaşanmakta. Bunları gözlemlemekteyiz. Acaba Kafkasya tarafında da yeni bir cephe mi açılmaya çalışıldı diye e, sormak lazım. Hangi ülkelerde bunun arkasındakiler? Elbette ki zaman gösterecek ama e, şunu söyleyebiliriz. Ermenistan'ın son dönemde yakınlaştığı bazı ülkeler var radarımızın dışında olan. E, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Fransa gibi. Acaba bu ülkeler Paşinyan'ı böyle bir çatışmaya kışkırtmış ve Moskova eninde sonunda sizi yalnız bırakmaz diyerek ateşe atmış olabilir mi? Onlar açısından söylüyorum. E, öyleyse eğer durum buysa Paşinyan hem Azerbaycan karşısında çok yoğun bir hezimet yaşamakta ama aynı zamanda Putin tarafından da çok sert bir şekilde cezalandırılmakta diye düşünüyorum.
Peki e, Merve Şebnem Oruç e, Ermenistan başlığını açmışken Sayın İsmail, e, size de sormak istiyorum. Biraz konuya Ermenistan tarafından da bakarsak e, bu yenilgiyi nasıl okumalı? Yani e, hazırlıksız mı yakalandı? E, diplomatik e, noktada bazı güçleri e, harekete geçiremedi. Hani güvendiği dağlara kar mı yağdı? Yani nasıl bir süreci yaşıyor e, Ermenistan? Nasıl yorumluyorsunuz?
Bir kere <clears throat> Aral,
Ve tabii özür dilerim, yani Paşinyan'ın siyasi kariyeri de merak ediliyor.
yani zaten e, Paşinyan biliyorsunuz ki resmen açık söylemesi gerekiyorsa e, sokaktan alınarak başbakan yapıldı. Deneyimi, siyasi tecrübesi, diplomatik geçmişi pek olmayan veya bilinmeyen bir insan. Gazeteci olarak daha çok biliniyordu. Şimdi e, özellikle e, Azer, e, yani Azerbaycan'la kriz yaşayan bölgede ciddi şekilde militarize olmuş bir devlet olan Ermenistan'ın başına gelirken e, bunları hesap alması gerekiyordu. Tabii ki dış güçlerin desteği ve o otuz yıllık böyle zafer sarhoşluğu bir nevi ilk geldiğinde Paşinyan bu Karabağ sorununu barışçıl yoldan çözeceğini, gerekenleri yapacağı söylemesine rağmen ama daha sonraki yıllarda gittikçe daha agresifleşen, daha saldırgan bir politika takip eden politikacı tutuma geldi. Hatta Karabağ klanına karşı, o ünlü Karabağ klanına karşı Daha böyle aşırı, neredeyse ırkçı söylemde, neredeyse demeyelim de gerçek anlamda ırkçı, terörcü bir yaklaşım sergiledi. Ve e, yetinmeyerek, var elindeki var olan o işgal idaresinden yetinmeyerek e, bir bu demin de söylenen bu e, bölgedeki jeopolitik değişimler ve yaşanan e, sorunlardan da kaynaklanan, ister Kuzey Suriye'de olsun, yani Suriye'de olsun, ister Akdeniz'de olsun, Libya'da olsun, bu meseleler tabii ki bölgede çıkar arayan güçler konusunda Türkiye'nin de başını ağrıtmak isteyen bazı meseleler vardı. Mesela Tovuz saldırısının açık şekilde benim uzman olarak görüşmem ve tabii ki bazı uzmanların da fikirlerinde arkasında Fransa'nın olduğunu söyleyebiliriz.
Toparlarsak. Hı hı.
Ve bu nedenle Frans, yani çok şey istemekteydi Paşinyan ama dediğim gibi beklenmeyen bir şey oldu.
Hı hı hı.
Yani bir kere Azerbaycan ordusunu hesaba katamadılar. yirmi birinci yüzyıl ordusu olduğunu. İkincisi, Türkiye'nin bu şekilde açık ve net desteğini unutmamak gerekiyor.
Hı hı.
En önemli faktörlerden biri Türkiye'nin tutumu ve dik duruşudur. Ki bu da Azerbaycan'a özgüven verdi. Ee, Sayın İlham Aliyev de bundan hareketle e, çok böyle başarılı bir e, hamle yapabildi.
Peki. Peki efendim. Sayın seyirciler, saat başında Azerbaycan'daki son gelişmeleri konuşmaya devam edeceğiz. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim sonuçlarını değerlendireceğiz ve analizini yapacağız. Şimdi kısa bir ara.